Evet. Tekrar böcekleri, sümüklü böcek. Tekrar böcekleri, sümüklü böcekleri yiyoruz. Tekrar, tekrar, tekrar. Narsist tekrarlaması. Ve kedileri. Evet, temizledik. Fakat devamı gelecektir be. Buraya kadar kusmuşuk. Temizleyince hedef değişiyor. Başka yerde bulunmaz bunlar. Sadece penceremizin karşısında. Evet, bu gecenin de temizliğini yaptık. Bir dahaki gece olana kadar tek bir tane görmeyeceğiz. Ve böyle nöbetçiler göreceğiz. O komşuyla görüştük. O bir şeyden haberi yok. Kedilerinden haberi yok. Dün yapılandan, Twitter'de yayınlanandan da haberi yok be. Fakat büfedeki biliyordur dedim. Takip ediyor yayınladıklarını. Büfedeki sana söylemedi mi dedim. Ve buyurun bakın, o böceklerden başka hiçbir yerde göremezsiniz. Sadece penceremizin karşısında. Hayvanlar da öyle. Köpekliğin misillemesi yok. Yetişemedi. Twitter'de ünlü olduk be. Resmimiz en sonunda basıldı. Biz videolarımızda suratımızı göstermiyoruz. Fakat onlar bastı.
Evet. Burada da Google Maps'ta bastılar. Harita neydi ismi? Harita. Bu adresi bulma haritasında da benim resmim bastılar. Bast. İçeri giriyoruz ve girdikten sonra kediler tekrar gelecektir. Sabah kabus uyanacağız. Kediler penceremizin önünden dinmiyor. Yeni yeni kediler. Buna da şükür yani eskiden sürü penceremizin önünden ayrılmıyordu. Kaşıntılara kırıyordu bizi. Kaldırdığım o şeyleri gördüler, daha çok yaptılar. Asitlerden hissediyorum. Ve kedilerimiz açar açmaz harekete penceremizin önünden dinliyorlar. Illuminati kaçaklar. Masum oynayan Illuminati kaçaklar. Karşısı da işaretledikleri ağaçların orası da kaynıyor. Çünkü kanal yeri. İki tane aynı tip kedi yeni yeni getirildi buraya. Illuminati kaçaklar için. Deminki gibi koşturdular, ağacı tırmalattılar. İstedikleri an, istedikleri işi yaptırıyorlar. Ağacın tepesine tırmandırmak, çiftleştirmek veya nara atmak veya kaşınmak gibi.